Evet, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne?
Sevim, ne var?
Heh.
Çantanı gösterir misin takipçilerimize?
Hı hı.
Ay düştü tablet. Evet, bu da Sevim'in çantası. Evet arkadaşlar, 40.
Bize misafir verdi işte.
Evet, misafir verdi, evet. 43. seviyedeyiz. Değil mi Sevim?
Evet.
Yavaş yavaş ilerliyoruz değil mi Sevim? Hemen tarlamızı ekelim. Evet arkadaşlar, ben video çekerken Sevim de yanıma geldi.
Ha ben alacağım. Ben alacağım.
Tamam dur. Al tabii, al bakalım da bakayım kızım.
Al.
Ver, evet.
Al.
Dur, sen mi oynayacaksın? Dur ben biraz bakayım ne var ne yok. Ondan sonra sana vereyim, sen oyna. Hatta şunu da ben hemen hızlıca toplayayım, sana vereyim. Sen de hemen geri kalanlarını oyna.
Aa. Baba.
Efendim.
Bir şey geldi.
Evet, orası kasaba.
Kasabaya gidelim.
Tamam, kasabaya gidelim.
Aha.
Neredeymişiz? Buradaymışız.
Ha?
Hemen yumurtayı verelim. Ha, bununla mı çevireceksin? İyi, tamam çevir. Bak 9 gelsin, tamam mı?
10 tane yapacağız.
En yüksek 9 var, 9 gelecek değil mi?
Orada 10 olsa 10 benzin alardık.
Evet.
10 ne kadar?
9'u son bir sayıyla kaçırdık değil mi?
10 tane yapabiliyoruz.
Evet, 10 tane daha yapabiliriz ama ilk başta şuraya gidelim bakalım. Buraya da gidelim.
3 tane yapacağız oldu.
Evet, bakalım başka burada ne var?
Aa.
Aa dur, burada bir tane şey varmış. Buraya gidebiliriz değil mi? Acaba tavuklar 31 dakika diyor. Bir tane tavuk toplandı.
Aa.
Bunu hemen verelim. Buraya gidelim. Başka nereye gidelim Sevim? Şu neymiş? Şuraya gidebiliriz değil mi? Buraya da gidelim. Neye gitmedi buraya? Ha, tavuk varmış. Ay. Tavuğa mı takıldık? Al diyorlar. Süre dolmadan al diyor. Aldık. Hemen burayı da verelim.
Hepsi beş. Ben oynarken hep ben öyle yapıyordum, hep benim yanıma geliyordu.
Hemen bunu da verelim.
Her yere gidiyorum bu oyunda.
Tamam, buraya da gidelim. Bak arabamız geliyor değil mi? Han düdüt düdüt düdüt.
Bir tane.
Bunu da verelim. Aa, burada bir tane araba durmuş. Ya buraya gidelim mi?
Hı hı, gidelim.
Tamam, gidiyoruz. Allah Allah, bir tane daha mı tavuk aldık? Evet, hep tavuk alıyoruz değil mi?
Evet. Hatta burada dere de varmış. Gördün mü Sevim?
Aa papatya.
Bakayım. Bundan yok. Evet.
Papatya var.
Papatya evet.
Ben bunu biz mi yaptık?
Bilmem burada ne varmış. Bakalım. Buraya git diyor. Durak. Burada durak varmış.
Eskiden ben durak ne demek?
Hı hı. Yani arabaların durduğu yer durak demek.
Ha. Ha.
Bakalım. Bakalım bir tane daha tavuk aldık. Bu neymiş? 2 saat 3 nokta tavuk diyor.
B. B.
Oradan da geçtik.
Ben bu oyunda niye tavuk satılmıyor?
Bilmem. Dur bakalım bu tavukları nereye bırakacağız? Ben de bilmiyorum.
Ben adı Pamuk Haydar olsa.
Ha?
Bunun adı Pamuk Haydar olsa. Çok komik olur.
Ha.
İyi Pamuk Haydar.
Bakalım. Şunu da.
Ben bunun adı Haydar. Pamuk Haydar olmaz.
Ha. Neyse bu sefer bu videomuz bu kadar olsun değil mi kızım?
Tamam.